Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bu gece Ramazan'ın en komik sahur macerasına tanık olacaksınız. Karagöz sahura kalkamaz ama merak etmeyin. Hacivat kahkaha dolu yöntemleriyle onu uyandırmaya çalışacak. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü birazdan hem Karagöz'ün uykusunu hem de sizin sessizliğinizi kahkahalarla bozacağız. Hazırsanız perde açılsın, eğlenceler başlasın.
Biraz daha uyuyayım. Sahur zaten gelir. Bir tabak sıcak pide, bir tabak baklava. Aa.
Ah be Karagöz'üm, yine mi sahuru kaçırdın? E daha dün demedim mi bu sefer alarmı beş kere kurdum diye? Hey Karagöz, kalk bakalım uyan artık. Yoksa iftara kadar açlıktan rüyanda yemeklerle halay çekeceksin.
Of, sen mi geldin Hacı Cavcav? Beş dakika daha ya, iftara daha var.
Beş dakika mı? Yahu sabah ezanından beri beş dakika beş dakika diyorsun. Tamam o zaman sahur kaçtı ama seni uyandırmanın başka yolları var. Ey sevgili seyirciler! Şimdi sizlerin yardımıyla Karagöz'ü hep birlikte uyandıracağız. Uyan Karagöz diye bağırmaya ne dersiniz? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Uyan Karagöz!
<gasps> Ne oluyor ya? Deprem mi oldu? Yoksa iftar topu mu patladı Hacı Cavcav?
<laughs> Yok be Karagöz'üm. Seyircilerimiz seni uyandırmaya çalışıyor. Sahuru kaçırdın ama e bari gününü enerjik geçir.
Of, gerçekten mi ya? Şimdi kahvaltı yok, sahur yok. İftara kadar nasıl dayanacağım? Karnım zil çalacak ya. Aklım pide kuyruğuna düşecek şimdi.
He üzülme Karagöz'üm. Sana enerjik kalmanın sırrını söyleyeyim. Spor mu dersin? Hayır. Kahve mi? O da değil. Bu işin sırrı kahkaha yogası.
Yahu Hacı Cavcav gene mi kahkaha yogası ya? Kahkahayla doyacak olsam pide fırınına değil komedi kulübüne giderdim ya.
Öyle deme. Sana harika bir enerji içeceği tarifi vereceğim Karagöz'üm. Bu içecekte hem günün enerjik geçecek hem de kahkaha ile enerjin yükselecek. Hayali olarak bir elimizi bardağımıza alalım. Bardağımızın içine portakal suyu koyalım. Sonra biraz nar suyu ekleyelim. Biraz da endorfin. Karıştıralım bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Sonra da kahkahalarla içiyoruz. <laughs>
Hadi bakalım sıra bende. Ben yapayım şimdi. Evet, ne yapıyorduk? İlk önce bardağımızı alıyorduk. İçine portakal suyu. Hmm, bayılırım. Narımızı da ekleyelim. Bir de ne katıyorduk içine? Endor neydi? Endorfin miydi?
Endorfin.
Tamam, endorfinimizi de katalım. Sonra gelsin kahkaha. <laughs> Ay Hacı Cavcav. Ben çok sevdim bu içeceği ya. Her gün yapalım olur mu? Midem gülmekten açlığını unuttu. Vallahi bu kahkaha Ramazan'ın yeni iftar topu oldu ya. Nar portakala da bayılırım. Of, iftardan sonra yapayım da beraber içelim olur mu?
<laughs> İşte böyle Karagöz'üm. Biraz da seni sahura kaldıracak yeni alarm yöntemini göstereyim sana. Şöyle bir horoz gibi ötüp dönüp dans edeceğiz. Uuru u, uru u, kikiriku.
Ya ne yapıyorsun Hacı Cavcav ya? Ne bu Allah aşkına? Horoz değil sanki siren çaldı ya.
<laughs> Ne yapayım? Seni uyandırmak için son çare buydu Karagöz'üm.
Sana horoz demek haksızlık olur Hacı Cavcav. Sen sabahın davulcusu, sireni, alarmı bir araya toplayan canlı uyandırma cihazı gibisin.
Ama işe yaramadı mı?
Hem de nasıl canım. Midem sahuru unuttu. Kalbim koşuya çıktı gidiyor bak. Ah, uykum da benden kaçtı. Sen her sabah gel olur mu? Sahur kaçırmak değil, uyumak imkansız olur senin sayende.
<laughs> Ama unutma Karagöz'üm. Eğer sahura kalkamazsan kahkahayla güne başla. Kahkaha hem uykusuzluğa hem de açlığını unutturur.
Doğru söylüyorsun Hacı Cavcav. Ben bu kahkaha yogası işini çok sevdim. Ama bir dahaki sefere horoz taklidi yaparken biraz insaflı ol ya. Yoksa sahura değil kalp doktoruna koşacağım ya. <laughs>
<laughs>
İkisi de gülerken perde kapanır.